Ben konuşacağım.
Evet, konuşabilirsin.
Arkadaşlar merhaba, ben King Agit kırk yedi yetmiş üç. Ee, inşallah beni bilenler çıkar. Ee, geçen Five Nights at Freddy's üç oyunu, e, kuzenlerimin yanında Five Nights at Freddy's üç oynuyordum. Ama gözükmüyordu. Videoyu atamadım. Attığımdan sonra kayboldu. Ya birinci Allah aşkına yemin ederim az önce telefonumdan oynuyordu. Çıkam gitti, hayır. Ee, Fox ikinci gecedeyim. Fox iki kere e, bana atladı.
Benim hesabım.
Ödüm götüme kaçtı. Kem on bir. Ve burada istediğimizi yapabiliriz daha.
Evet. Evet arkadaşlar.
Sonsuz enerji var. Mehmet, ikinci geceyi sen yapmak istiyor musun gerçekten?
Evet arkadaşlar.
Hayır.
Hayır dedi arkadaşlar. İlk gece mi ikinci gece mi?
Tamam, ben iki... Mehmet yapıyor bunu. Mehmet sen yap.
Evet Mehmet.
Hala orada.
Hayır orada.
Bunny burada. Bunny, Freddy, Chica.
Bak.
Chica geldi.
Çakı çakı. Bak hadi üstüne çıkar.
Oğlum bu nadir bir şey mi bu pandalar? Bilmiyorum. Bu da Foxy abimiz.
Fiksu.
Bekle bekle. Şuraya kontrol.
Bu da Bunny abimiz. Orada da Freddy abimiz. Ferdi abi.
Balons, balons gelmesin.
Balon çocuk.
Balans.
Balon çocuk.
Balans. Balans.
Benim telefondu.
Balans.
O Chica gitti mi?
Evet arkadaşlar.
Yok. Hayır orada.
Çakı gitti.
Şaki ne alaka oğlum?
<laughs> Adı üstünde.
Puppet yok burada şu.
Hı, balonsun bölgesindeyim.
Ad Şimdi hatırladım, Puppet'ın o hediye kutusu, kutusundan çıkması çok nadir bir olay. Ne?
Ne? Sıkıl.
Abi az önce Puppet benim ekranımda hediye kutusundan çıkmıştı.
Sıkıldık. Sıkıldık.
Ka Vent'te bir şey mi vardı? Bu ne alaka oğlum?
Sanırım var.
He?
Sanırım sıkıldık.
Mehmet enerjim bitti, fazla harcama. Öylesine ekranda dur.
Sanıldık sıkıldık.
Maskeyi tak gitsin. İlk gecede ölmeyeceksin zaten.
Sanırım. İlk gecede ölmeyeceğim.
Lan çorabı becerdim.
İlk gecede o çorabı nasıl yırttın?
Vallahi çorabı becerdim.
Ne diyorsun Zelal?
Nasıl yırttın? Nasıl yırttın? Yırttın, yırttın. Ha ha.
Ya şok nedir be?
Freddy, Freddy.
Nerede?
Dersem yalan olur.
Ya.
Yok yok ya.
<laughs> O neydi?
Öyle öyle.
Ee, ne demek Türkçe söyle.
Ağzı o turuncu olan şey.
He.
Yeter lan. Yeter. Nereye gideceğim?
Ah gidiyor bana yahramdır.
Yok lan. Ee, anneye mi götüreyim?
Yandım dedikçe buz gibi ayran adal cilveli.
Oğlum ölmedik lan.
Yahraydı.
Aha yeminle şey geldi. Uyarı uyarı uyarı.
Bunny.
Uyarı geldi.
Bir şey olmaz lan, ses, ses açacaksın, hiçbir şey olmayacak.
Uyarı geldi geldi. Uyarı geldi geldi.
Bir ses atacaksın oğlum, bu kadar mı zor?
Oğlum benimkinde daha şeydi böyle yumuşak.
Evet ya.
Bir ses açacaksın oğlum, bu kadar mı zor?
Bakalım geldi mi?
Benimki dokundurma yine bana oluyordu işte.
Çabuk gelin. Diyor ki atayım kafalarına düşse ne olacak?
O boş ver ya.
Hı hı.
Yedik mi?
Like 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 like.
Hayır. Bizim şapşallar korkuyor. He tamam. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Talat e, konuşmaya utanıyor. E, kanal sahibimiz konuşmaya utanıyor.
Hadi hadi ben konuşmaya.
Ses atacaksın oğlum, korkma bu kadar da.
Aa ben korktum ben korktum ben korktum ben korktum.
Yok yok şuna baktım.
Flashlight'ta da ne olur ne olmaz bak.
Ben korktum öldüm öldüm. <laughs>
Talat şapşal abimiz korkuyor. Oğlum ben böyle bırak lan, flashlight'ın çok azaldı.
Oraya gelirse kafanı koparıp.
Econ dayı. Evet Mehmet. Ana! Bunny. Bunny geldi lan.
Hadi yok.
Bunlar kavga ederken Bunny geldi. Bakmalı mıyız?
Bak.
Maalesef.
Ne?
Allah'ıma bana orada.
Mehmet sen bak.
Hayır.
Bu senin gecen.
Bana orada.
Mehmet, Mehmet yedik. Puppet gelecek, ne olacak oğlum? Şu an gözümüz kapalı.
Papıt geliyor, papıt geliyor, yeminle papıt geliyor.
Salondan geliyorlar.
Oğlum yok gelmemiş.
Foxy geliyor be. Foxy nerede?
Falato, ben uyudum.
Abi korkuyoruz. Mehmet.
Şak.
Korkma lan.
Şak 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 şak
Şu an bir gözüm kapalı, bir gözüm açık.
Bak bakalım çıkmış mı?
şak.
Oo! Yaptım lan. Bu.
Birinci gece kazanıldı.
Bak ben şöyle, Agit şöyle, Agit şöyle.
Oh! Ben ödüm koptu.
Ben böyleyim. Ben böyleydim.
Flashlight yap oraya kapının önüne.
Arkadaşlar iki parmağımı iki gözüme koydum.
Yok. Bir şey olmaz.
Piper.
Buraya da ses at.
People people.
O siktir. Oyundaki en nadir şeylerden biri.
Yok lan, o nadir değil.
Nadir.
Hayır, o puppet'ın yerine geliyor. O puppet olsaydı nadirdi. Ödüm koptu silah sesinden Zelal be.
Ah gidiyor.
Lan orada altın kaplama değil miydi o? Golden Freddy gibi.
Yo, e, o, o, o e, animatroniklerin vücudu.
E.
Ha.
Ya.
Satayım.
Biz konuştuk oraları.
Oğlum küfür etme lan.
Bu video, bu videoyu on sekiz yaşından küçükler izlemesin.
Yok.
Çünkü çok küfür ettim.
Ee, on yaşından küçükler izlemesin çünkü biz on yaş.
on dört, on dört.
Yok biz on, on yaşındayız. Biz izlersek.
Ben on dörtüm.
Tamam ben de saat on yaşındayız.
Bismillah.
Ananı sikeyim. Tamam bu sefer benim sıram.
O neydi lan? O neydi?
Oğlum biliyordum Puppet geleceğini.
Biliyorsunuz neden?
Ama demiştim size Puppet gelecek diye.
Harbi Puppet geleceğini biliyordum.
Biliyordunuz neden küfür ettiğimi?
Sen de sen demiştin Puppet gelecek Emin'le.
Çünkü çok korktum.
Aynen. Ee, o gittiğine göre bunu anladık. Bunu da öğrendik. O giderse Puppet geliyor.
Evet ya.
Ya da o de,
Aa, abi burada kilitleme yok ya.
Korkudan ayağımı yaptım.
ya da o animatronikler o animatronik vücudu geldiğinde Puppet geldi, fark
O.
Korkudan
ettin.
Evet.
ayağımı yaptım.
Aynen.
Ben şöyle ben şöyle
Ben buradaydım, baktım oraya.
Talat uçtu. <laughs> Puppet gelince Talat götünü yedi.
ama gerçekten aşırı korktuk ya.
Abi ilk önce e, yakın, biraz uzaktan gel sonra suratı kameranın kameranın her yerini kapladı.
Ama Puppet insanları korumuyor muydu?
Hayır.
Hayır o e, Michael Afton'un kızının ruhudur.
O Freddy.
E yani.
Bilmiyorum.
Babamın çorabı.
Babasından intikam almak istiyordu. Biz şu an bak şu an babası
Ama biz babasıyız.
Agit.
olarak oynuyoruz.
Asiktir o zaman yok ben kardeş ben senin baban değil mi ya? Yemin de ederim.
Agit.
Aynen ya.
Agit.
Ama e, o, o.
Babamın çorabını giydim, çorabım yırtıldı.
Ya ağzını açacak babam.
Babamın çorabı.
Vallahi gece night bir gece bir.
Şuraya git.
Ateşli dayıyor bana
Yok.
Kontrol et, bazen ses gelmeden de çıkıyor Puppet.
derya Ateşli
Yeminle on, on bir, on bir, on bir.
E, Puppet neredeydi? Yok burada değil. Oğlum korkutucu şeyler geliyor. Ben kısacağım vallahi bu sesi.
Kısma bence. Yoksa yaptık.
Yok yok şu an yok.
Şu kenarlarda genelde şey oluyor, adı ne?
Balon çocuk.
Tak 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 tak.
Hı hı.
Oğlum tamam anladık ya Talat. Uyarı gelirse tek açacağım. Abi hayatımda hiç bu kadar korkmamıştım Momo hariç.
Evet ya. Ben sadece Allah'tan korkarım. Sadece tiksindim.
Gerilme olarak.
Ya Milan şöyle oldum la. Şöyle çok yakınlaştığında şöyle oldum.
Mehmet, Mehmet'in suratı gözleri sanki içine girmişti.
Şöyleydi la.
Arkadaşlar benle Mehmet kavga ediyorduk.
Aa!
Bir baktım ekrana.
Arkadaşlar o Bonnie geldi.
Bonnie geldi sonra Puppet geldi.
Onlar kavga ederken ekrana Bonnie geldi ama maskemiz takılıydı Allah'tan.
Bani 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 bani
Ama
Abi şu şu vantilatörü bir an e, çiğ sanıyorum.
bani.
Puppet.
E, animatörlerin vücudu.
Bu Freddy. He.
Yok lan, ses açmamız gerekirse diye e, bekliyorum. Evet, ses açmamız gerekti. Şimdi belaya başladık. Animatronikler bize başlama, e, gelmeye başladı. Talat çok korkmamak için az önce gece üçte yedik.
Alo.
İnşallah şu an yaparız bunu.
Arkadaş.
Oğlum ben e, az önce kendi telefonumdan e, şeyi tek attım.
Neye?
Birinci geceyi tek attım.
Ateşli
Oh, flashlight'ımız iyi. Hayır, benim şu ağzım var.
kırmızı. Arkadaşlar Mehmet orada ağlıyor.
Korkudan
<laughs>
Ağlamıyorum, tırsıyorum, düşünüyorum acaba kim gelecek diye.
geriliyor. Foxy.
Aynen.
Ee, bakın arkadaşlar bir video.
Yo buldum buldum kim gelecek. Bonnie ama eski hali, o yüzü kesilmiş.
Hayır. Şey gelecek.
Aynen yüzü kesilmiş Bonnie.
Şey gelecek. Freddy.
Arka Fred ses atalım şuraya bir. Ee, a, e.
Bak bakalım o animatronik vücudu geldiyse gittik.
Freddy gelse tek atacak. Freddy gelse tek atacak.
Yok, burada yok.
Zaten hepsi tek atıyor.
Yok yok, Freddy anlayacak o değil.
Ha, Freddy zaten onun maskesini takıyordu la onların.
Aynen bak Freddy değiliz. <laughs> Aa üç. Sıçtık. Evet. Ya, ya, ya.
Ne oldu?
Yedik mi?
Göt. Götüme sıçtım.
Kim geldi?
Ee, üçüncü e, saat üçteyiz.
Maskeyi.
Allah.
Şu an zorlan ya, zorlanacağız.
Maskeyi tak, maskeyi tak.
Yok şu an Puppet, e, Puppet gelmiyor. Şuradan Freddy gelirse Foxy var demektir. Ses at.
Aa, biri gitti.
Hayır. E, burada hiçbir şey yok.
Evet. Biri gitti.
Burada mı?
Bonnie.
Hastiktir. Ha.
Demedim mi?
Maskeyi tak.
Maskeyi tak.
Bunny hep sağ, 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 sağdaki ventten gelir. O yüzden dikkat etmemiz lazım.
Maskeyi tak. Mehmet korkudan gözünü kapatıp uyuyor.
Ve ba, e, Bunny
Bir tane bacak arasına bunu.
Lan gerçekten.
Chica da gitti sanırım.
As.
Freddy gitse sikildik.
Ben şu an e, gözümü azıcık açıp e, bak e, e, oynuyorum. Oğlum hadi gece dört olsun da.
Freddy gitse olduk.
Şu anda izliyorum.
Benim gözüm biraz açık.
Freddy gelse benim arkadaşlar benim gözüm tam açık.
Freddy giderse sıçtık. Chica tam yedi de. Abi burada hiçbir şey kalmadı.
Dört, saat dörtteyiz arkadaşlar.
Hiçbir şey kalmadı orada. Bunny de yok, Chica da yok, Freddy, Freddy de yok.
Freddy gelirse biliyoruz ne olacak.
Öldük biz.
Puppet geliyor.
Hayır, e, Foxy geliyor.
Puppet mı Foxy mi anlamıyorum artık.
Yo, burada hiçbir şey yok.
Korkudan, korkudan şaşırıyorum.
Freddy gelme abi. Aa geldi. Ya yedik ya, yedik. Yedik. Bunny de geldi. Maskeyi tak Allah'tan. Şu an çok uzaktan bakıyorum. Foxy, Mehmet bakma, Foxy gelecek biliyorum. Bu oyun.
Şimdi.
Arkadaşlar sigara içiyorum Allah.
Mehmet Allah aşkına e, Allah aşkına lütfen kameraya bakar mısın? Bak bakmazsak Foxy gelecek.
Bakıyorum.
Hayır.
Mehmet, e, tamam bak sen yap.
Allah'ıma korkuyorum, Allah Kur'an.
E, yok Puppet gelsin. Puppet daha iyi. Puppet daha iyi.
Aynen.
Alışırız.
E, Puppet valla Foxy'den de Foxy kadar korkunç bence. Şu an
Animatroniklerin en korkuncu Foxy. Yok aslında.
aynen.
Arkadaşlar korkudan, korkudan bakmıyoruz ekrana.
Ar ar Dur dur. Oğlum gece
Ben sürüm atıyorum arkadaşlar.
e, tam git bak benim şu ağzım var. Tam gideceğim. Ha, e, e, Foxy gelecek. Bu, bu alkışlama sesi değil arkadaşlar. El hareketi sesi.
Kotandılar hatta.
<laughs> Tuvalet hadi. Eee geldi geldi.
Fred orada.
Ne oluyor? Şey.
Ay git banyo. Ay git.
Ben şu an duvarın arkasında saklanıyorum.
Sanki beni bekle.
Mehmet gel abi. Gece uyumamıza rahat yok.
Asker oldu.
Orada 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 gördüm, yeminle gördüm.
Ee, abi. Ee, Mehmet abi.
Sürüyor.
Tamam. Tamam yardım et.
Tamam. Daha sonra götürüyoruz.
Tamam gel dostum. Yedik mi? Oğlum hala yemedik. Aa, bitirdik. Bitirdik. Bitirdik.
Bitirdik.
Yes.
Saat altı.
Bitirdik.
Bitirdik.
on üç dakika oldu.
Hayır ben. Ha, ha, bir dakika arkadaşlar biz videoyu kapatacağız. Ee, ama tekrar başlayacağız. Abi şuradan çık.
Kendinize iyi bakın.
Ee, kendinize iyi bakın zaten şimdi e, videoyu başka bir tane açacağız.
Şimdi tekrarını bak.
Ee, bay bay.